Evet, kirayı anlatıyordum. Ee, orada bir video kesildi. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Kirada da eğer bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yapılmış bir apartman dairesinde kiralama bakmak istediğinizde, e, biz bundan iki yıl önce bakınca yedi yüz sekiz yüz euroydu. Şimdi bin euronun, yani dokuz yüz elli euronun altında iki çocuklu bir ailenin yaşayabileceği, e, iki odalı bir ev anca buluyorsunuz. Ayrıca burada şöyle bir süreç var. İki oda derken de, e, bir salon, bir de uyku odası. Burada hiçbir şekilde hani iki oda bir salon kavramı yok. Bilginiz olsun. Her oturulabilecek, <laughs> nefes alınabilecek, dinlenilebilecek alanı size şey olarak sunuyor. E, oda olarak sunuyor. Şimdi gördüğünüz araçtaki arkadaş da posta dağıtım işi almış. Hintli geldi. Bu kişinin Vilden Valikka Laun Kotu on yedinin posta kutusuna koydu. Böyle sandalyeleri evlerin önünde görebiliyorsunuz. Onlar da bahçelerindeki elmaları, armutları bu şekilde. Ben de bir tane armut alayım. Yürürken çok yoruldum. Ücretsiz olarak, e, çöp olmasın, ziyan olmasın diye komşularımız koyuyorlar. Üstüne de yağmur yağmış, yıkanmış. Afiyetle yiyoruz. Elma çok fazla var. Ah, elma dedim ve elmaya denk geldik. O muazzam bir şekilde elma var burada. Bizim Türkiye'de olsa sepeti alır götürürler. İnsanlar yaptıkları iyilikleri bile, e, sakınırlar yani, öyle söyleyeyim. Ama buradan istediğim kadar elma alıyorum. Mila'yı da elma ile karşılayacağım. Daha çocuğum dün diyordu anne elma market. Evet, marketten elma alıyoruz. E, çünkü insan <laughs> yani başkalarının kapısının önüne bakmıyor. Arabayla giriyorsun, arabayla çıkıyorsun. O yüzden burada elmalı turta olayı çok fazla. Yani çok fazla bir şekilde elmalı ürünler yapılıyor.